Kimin Free Fire'da kutu açılımı. O video çekiyor şu an. Müzik ekleyecekmiş. Ben de bir çekeyim dedim. Ne çıktı? Bu çıktı.
Bu çıktı.
Yok, bir tane daha bas. Kaç elmas? iki yüz elli beş elmas kaldı. Yok Mustafa, daha basma bence.
Basmam zaten çıkmadı ya.
yetmiş beş elmasa M P kırk onu bassana.
Yok, bir de şu tahta basalım mı?
Bas bir tane.
Yok ya, full bir de.
M P kırk bassana bir tane.
Tamam, M P kırk basalım.
on mu? Heh, bas, helalsin.
Tamam, hadi hadi.
Hadi bismillah. Hadi be. Hadi be. Hadi abi ya. Ah be, çıkmadı. Bir tane daha mı onu bastın?
Evet.
Hadi bismillah.
Hadi inşallah olur.
Aa, kalkan çıktı, kalkan çıktı.
Yemin et.
Evet çıktı. Gördüm.
Hani? Ben görmedim.
Hadi be.
Yes! Kalkan çıkmış.
Evet arkadaşlar, daha basmayacağız zaten. Bu videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
Ay!
Ben sana diyorum ama oğlum.
Paylaşalım bunu.
Ben de güzel attım ha.
Of be. Of. Yes.
Ama değmedi bence Mustafa.
Bence de öyle.
Ya o doksan dokuz yüz doksan dokuz basmayacaktı.
Hayır. Öbür evet, onlar kötü oldu.
Diyorum ben sana. Bir kere daha abi sözü dinle.
Sıkıntı yok. Dinlemedim mi? Adam gibi konuş.
Dinlemedim.
Al sana da iyilik yaramıyor. Hadi. Yes!
Ne oldu?
O şeyle bunu bastım, bu geldi.
Of!
Ay, kalıcı gelmiş. Bak bunu bastım, bununla çıkanı.
Uy.
Kalıcı geldi. Keşke videoda olsaydık lan.
Devam ettirebiliyordun. Hemen çık.
Ay. Ay, bir de buradan da bir tane daha kalıcı almam yok mu? Aa, bir tane daha varmış burada. Şansım. Bir daha verdi gitti Allah'ım ya.
Bir daha verdim gitti.
İsmail abi. İyi lan. Bu olmadı.
Mustafa, dün biz hani benim bir tane üç binlerde bir şey izlenmişti ya.
Hı hı.
Dün yatarken biz ona kaç demiştik?
üç bin yedi yüz.
üç bin sekiz yüz izlenmiş.
Hı hı. Hadi bakayım.
Abi Mustafa, sen Free Fire'ı fullledin ya. Bu kadar da olmaz, sakin ol.
İsmail abi. Anlıyorum.